Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 68 Aksaray Belediyespor ile 24 Erzincanspor arasındaki mücadele ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabaka ve diğer tüm müsabakalardan anında haberdar olmak ve bilgilerine erişmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere bu müsabaka ile ilgili bildiğimiz tüm şeyleri anlatmaya çalışalım. TFF 2. Lig mücadelesi Dağılgan Stadı'nda oynanacak. 2 Mart 2024 Cumartesi günü saat 14'te başlayacak. Mücadelenin hakemi Abdülbaki Ayyıldız olacak. Birinci yardımcı hakem Burak Celep. İkinci yardımcı hakem Ömer Yasin Gezer olacak. Mücadelenin dördüncü hakemi Özer Özden olacak. Gözlemci Hasan Kölemen, temsilciler Batuhan Günşen'le Güven Çopur olacak. Bu müsabakanın Filbox ekranlarındaki Fil Spor kanalından canlı olarak yayınlanması bekleniyor. Her iki takım açısından da oldukça zor ve önemli bir müsabaka. 68 Aksaray Belediyespor 26 maçta topladığı 35 puanla ligde 11. sırada yer alıyor. TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta. 24 Erzincanspor ise 26 maçta topladığı 49 puanla 4. sırada yer alıyor. Yani burada 68 Aksaray Belediyespor daha çok orta sıralarda bulunurken 24 Erzincanspor'un üst lige çıkmak için iddialı bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Yani gerçekten bunlar önemli gelişmeler. Bunu sizlere söyleyelim. Bu müsabakanın aslında direkt olarak bir favorisi bulunmamakta. Her iki takım da bu maçta galibiyet almak isteyecektir. Bu açıdan hem 68 Aksaray Belediyespor hem de 24 Erzincanspor'a başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.